Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mor lahana mezesi yapacağız. Bunun için yarım orta boy mor lahanayı ince ince kıyıyoruz. İnce ince kıydığımız mor lahanalarımızı 2 yemek kaşığı kattığımız tavamıza alıyoruz. Ve yaklaşık 15 dakika kadar soteliyoruz. Diriliği giden mor lahanalarımızı soğuması için geniş bir kaba alıyoruz. Ayrı bir kapta 5 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı mayonez, 1 çay kaşığı tuz ve 1 adet rendelenmiş sarımsak katarak güzelce karıştırıyoruz. Mor lahanalarımız soğuduktan sonra hazırladığımız yoğurtlu karışıma ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Mezemiz hazır. Servis tabağına alabilirsiniz. Süslemek için 1 yemek kaşığı mısır, ceviz ve maydanoz kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.